Bî bî meterse bî. Bî meterse meterse. Kutik verda to deme zonan ama kusur dünya da o kutik xorayno gösterman kat sade de o kena. Kafana takma takma böyle şey kafana takıyorsun, o da sonra kulağın öyle oluyor ha. Foka giriyorsun ha. Kendini fokta sokma, tramvay geçirtirsin ha. Gel ha. Yere va va in aşağı gel, sen kendini tramvay geçirtiyorsun ha. Ma hatire hastane bir ya. Bak ben bu yaşlı halimle sana geliyorum, sen bana geliyorsun ha. Gel. Gel. Uh. Li. Li. Ma hatire hastane gel ha. Ya bu torpaklarda yaşamak zordur ama yine de kendini şey yap ha. Yani kendini idare yap yani. Ha. Ha. Gözünü bit yapma, bit yapma. Ha, öyle yapma, öyle hem, hem olur. Hem foka girersin ha. O demen niye öyle olmuş ha? Sal, kendini saldırgan yapıyorsun. Mahsusta kendini öyle yapıyorsun, yukarıdan geliyorsun ha. He. Gel gel. At aşağı kurtul ha. Bak burada aşağı atla kendini kurtardın ha. He. Bizim zonunu biliyorsun. Zonuma zonena.
Benim dört yıldır, beş yıldır belki de e, çalıştığım bir karakter var. Yani ses tonlaması, işte giyimi, yaşlı bir e, karakter. Onunla bütünleştim hemen hemen. İbrahim Ağa diye e, biraz köylü kurnazı bir tip bir karakter. Gece herhalde bundan birkaç ay önceydi. Gece işte e, Dersim'de, Tunceli'de, Zage'den geçerken e, bir arkadaşımla beraber mola verdik, bir su içelim dedik, öyle gidelim. E, indik su içmeye, baktım orada bir tilki var. Tilki kaçmıyor tabii, insanlardan kaçmıyor. Ee, yanına doğru gittim sevmek için, kaçmadı. Ama o ara bir köpek saldırdı. Tilki kaçtı tabii. İlerledi gitti. İleride böyle bir tepenin üzerine ben de arabayla gittim oraya. Arkadaşa dedim, telefonu verdim. Dedim ki biraz sohbet etmek istiyorum, çeker misin falan diye. Aslında normalde çocukluğumdan beri ağaçlara sarılmak, ağaçlarla sohbet etmek, hayvanlar, hayvanlarla sohbet etmek. Ee, belki bazen insan yorulduğunda e, insanla sohbetini kesip e, seni sana cevap vermeseler bile e, seni iyi dinleyebilenlerle sohbet ya da bir şeyler, onlara bir şeyler anlatmak insana huzur veriyor ve insanı rahatlatıyor. Çünkü zamanımızda dinleyen sayısı o kadar azalmış ki. Yani Dinlenilmek e, bir yerde insanı e, dinlendiriyordu. Yani herkes konuşuyor, herkes derdini anlatıyor. E, bazen öyle bir zaman geliyor ki sana derdini anlatacak zamanı bile vermiyorlar. Yani o kadar çok konuşuyorlar ki. O yüzden herhalde ben de içimde biriken şeyleri ona anlatmak istedim. Çünkü güzel dinliyordu. Hmm, kulaklarının hareketleri, dinlemesi, sanki anlıyormuş gibi davranması falan vesaire. Ee, öyle orada orada olan bir sohbetti. Sonra arkadaşım, bir arkadaşım sosyal medyada paylaştı ve patladı gitti yani. Ya bizim tiyatro grubumuz areyekay, yani Oyun Değirmeni tiyatro grubu. Ee, biz yirmi yirmi beş yıldır e, faaliyet gösteren bir tiyatro grubuyuz. Ben o tiyatronun da yönetmeniyim aynı zamanda, oyun yazarıyım. Ee, bizim bu yirmi yirmi beş yıllık e, süre zarfında misyonumuz hep komedi üzerine, yani daha doğrusu çalışmalarımız komedi üzerineydi. Ee, halk da böyle sevdi. İnsanları güldürebilmek, rahatlatabilmek e, güzel bir şey. Bu videoda da e, bir kesit ya da bazı kesitler alınarak paylaşıldı. E, insanlar e, güldüler, eğlendiler, sevindiler, mutlu oldular ve bu artık dile, pe, dillere pelesenk de oldu. Çünkü milyonlarca paylaşıldı, hala paylaşılıyor. E, böyle bir şey oluştu ve bu mutluluk verici bir şey. Mesela kafana takma, takma. Kafana takıyorsun, ondan sonra kulağın öyle oluyor ha. Foka giriyorsun ha. Kendini foktan sokma, tramvay geçirtirsin ha. Bao filan mesela. Bu bir karakter. Yani e, bu benim bu halim ama bu karakterin de bir şapkası var, bir şeysi var filan vesaire. Sonra tabii bu paylaşım yapanlar ya da hoşuna gidenler şey yaptılar. E, sahte diplomalı psikolog dediler. Diplomasız psikolog dediler. E, denk geldikçe bakıyorum yüz binlerce paylaşım var. E, yorumlara bakıyorum. İnsanların eğlendiğini, mutlu olduğunu gördükçe ben de mutlu oluyorum. E, ilginç ve komik yorumlar da var tabii ki yani. E, vesaire. E, hemen hemen diyebilirim Türkiye'nin her ilinde paylaşıldı bu. E, kimisi bu Vanlı amcadır, kimisi yok bu Urfalı dayı, kimisi ben bu yaşlı amcayı nerede görebilirim? E, vesaire vesaire. Kimisi Elazığlıdır bu, kimisi Palulu yaptı, kimisi Vanlı yaptı, kimisi Mardinli yaptı. E, öyle. Kimisi Malatyalı yaptı. E, aslında yüreğimiz her yerde. Yani e, biz Türkiye'nin her yerini, ülkemizin her yerini kendi Toprağımız olarak bildiğimiz için e, mutlu ediyor beni. Herkesin oradan kendine bir pay çıkarması ve oralı e, yapması e, mutlu ediyor insanı. Çünkü önemli olan insan olabilmek. Eğer insanların mutluluğuna bir nebze de olsa katkı sağlayabilmişsek ya da bundan sonra sağlayacaksak ne mutlu bize. İnsanlar bunalım yaşıyorlar. Yani e, umutsuzluk var, e, mutsuzluk var. E, dünya genelinde var zaten. E, savaşlar oluyor, insanlar ölüyor. Yoğun bir mutsuzluk var. Bir koronavirüs döneminden çıkıldı. E, onun getirdiği, yani işte ilaç kullanımı vesairelerinin getirdiği bir takım etkiler var. Zor süreçler yaşadı insanlar, hala yaşamaktalar. E, gülmeye çok ihtiyacımız var. Hmm, sanırım zaten onlar kendisi, kendileri isimlendirdiler sahte diplomalı psikolog ama e, halkın yarat, yaratılmış olan bu karaktere e, kendi hayal gücünü kullanarak diploma vermesi de çok kıymetlidir aslında. E, sahte de olsa halkın verdiği diploma e, gerçek diplomalardan kat kat üstündür. E, biz de e, buna layık olmaya çalışacağız. Hatta aklımda bir fikir var. E, ben eğer bu diplomasız psikoloğu e, sahneye koyabilirsem seyircinin de bunun içerisine ek- eklemleyerek bir şov programı tarzı böyle il il gezerek Malatya'sı, işte Elazığ, bilmem ne, hem Türkiye geneli hem Avrupa olabilir. Sadece düşünce, şu an düşünce olarak üzerinde düşünüyoruz. Böyle bir şey olursa da herkes bunu duyacaktır.